Selam arkadaşlar, yirmi yedi numaralı denemeyi beraber çözelim. Aşağıdaki bazı amino asitlere karşılık gelen m R N A kodonları verilmiştir. Buna göre bu dizinin sentezine görev alan T R N A çeşidi sayısının en az ve en çok kaç olabileceği aşağıdakilerin hangisine verilmiştir? Şimdi bakalım, en azı bulmak kolay çünkü burada mesela iki tane glisin var. Bu iki glisinin dört tane kodonu var. Ama diyelim ki biz bu iki glisin içinde aynı kodonu kullandık. E o zaman ne olur? Ben aynı T R N A'yı kullanmış olurum ve çeşidi minimuma indirmiş olurum. Çeşit sayısını minimuma indirmiş olurum. O zaman ben burada bu dizide aynı amino asitleri aynı kodonu kodladığını düşüneceğim. Mesela glisinler için bir tane var. Triptofanlar için iki, lizinler için üç, prolinler için dört ve metiyonin için toplam beş tane, en az beş tane T R N A çeşidi kullanılmış olacak. Peki en fazlaya bakalım. Şuradan. En fazla içinde bu iki glisin molekülünü ya da işte birden fazla olan herhangi bir amino asit için farklı kodonlarla kodlandığını göstermem lazım. Böyle olursa fazla T R N A çeşidi kullanırım. E tamam, metiyonin bir. Triptofanın sadece bir tane kodonu var. O yüzden kaç tane olduğu önemli değil. Her seferinde triptofan için bu kodonu kullanacağım. iki. Lizinlere bakalım, iki tane var. üç diyelim mesela. dört. Şöyle göstereyim. dört, beş, altı. Prolinler için şu üçünü kullansam yedi, sekiz ve dokuz. Yani toplam dokuz çeşit, en fazla dokuz çeşit T R N A çeşidi kullanabiliyorum. beş ve dokuz cevabım Bursa. Sağlıklı yetişkin bir insanda aşağıdakilerden hangisi karaciğerin işlevlerinden değildir? Plazma proteinlerini sentezleme. Evet, plazma proteinlerini sentezler. Amonyağı üreye çevirme karaciğerin işlevidir. Safra sıvısını üretme karaciğerin işlevidir. Al yuvar üretmek kırmızı kemik iliğinin işlevidir. Sağlıklı yetişkin bir insanda diye belirttiği için al yuvar üretmek karaciğerin görevi değildir diyoruz. Enzim sentezlemek de sindirim enzimlerinin sentezleri için karaciğerin bir görevidir. Ee, cevabım Denizli.
İnsanda solunum gazlarının kanda taşınmasıyla ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Oksijenin büyük bir kısmı alyuvarda oksihemoglobin şeklinde taşınır. Evet arkadaşlar, oksijenin en fazla taşındığı formu oksihemoglobin olaraktır. Bir kısmı da plazmada çözülmüş olarak taşınıyor. Karbondioksit alyuvarda karbaminohemoglobin olarak doku kılcallarından alveol kılcallarına doğru taşınır. Evet, alyuvarlarda hemoglobin molekülüne bağlı olarak şu şekilde doku kılcallarından alveol kılcallarına, yani dışarı doğru, akciğerlerden dışarı doğru gitmek isteyecek, taşınıyor. Doğrudur. Karbondioksitin büyük bir kısmı kan plazmasında çözülmüş olarak taşınır. Hayır, büyük bir kısmı bikarbonat iyonları olarak taşınıyor. Daha sonra hemo, karbaminohemoglobin olarak taşınıyor. Sonra da plazmada çözülmüş haliyle taşınıyor. En fazla bikarbonat iyonlarıyla taşınıyor. Oksijenin bir kısmı kan plazmasında çözülmüş olarak taşınır. Evet, A şıkkında da bahsetmiştim. Karbondioksitin bir kısmı kan plazmasında bikarbonat iyonları şeklinde taşınır. Evet, hatta büyük bir kısmı bikarbonat iyonları şeklinde taşınıyor. Cevabım Ceyhan. Aşağıda insan iskelet sistemine ait farklı kemikler gösterilmiştir. Buna göre aşağıda verilen yapılardan hangisi gösterilen tüm kemik çeşitlerinde ortak olarak bulunmaz? Şimdi bakıyoruz. Periost zarı tüm kemiklerde ortak olarak bulunur. Havers kanalı tüm kemiklerde ortak olarak bulunur. İçinden damar geçen kanallar bunlar. Sert kemik dokunun yapısında bulunan. Osein sıvısı bulunur. Kırmızı kemik iliği hepsinde bulunur ama ilik kanalı sadece uzun kemikler, uzun kemiklerde bulunur. Kısa yassı veya düzensiz şekilli kemiklerde ilik kanalı bulunmaz. Cevabım Denizli. Aşağıda verilen şekilde kandaki kalsiyum düzeyinin tiroid ve paratiroid bezleri tarafından düzenlenmesi özetlenmiştir. Buna göre sağlıklı bir insanın vücudunda kalsiyum dengesinin korunması ile ilgili hangileri doğrudur? Tiroid bezi tarafından salgılanan kalsitonin hormonu paratormon ile antagonist çalışır. Doğru arkadaşlar, cümlede hem kalsitonin paratiroidden, e, tiroidden salınır hem de paratormonla antagonist çalışır. Doğru bir öncül diyoruz. Kandaki kalsiyum seviyesi normalin üstüne çıktığında dengeyi sağlamak için kalsitonin salgılanır. Doğru arkadaşlar, kalsitonin kemiklere kalsiyum geçişini hızlandırır. Böbreklerden ince bağırsaktan da kalsiyum geri emilimini azaltır. Yani depolamaya yönelik bir e, durum oluşur.
Parathormon kandaki kalsiyum seviyesini arttırarak kalsitonin hormonunun salgılanmasına neden olur. Şimdi arkadaşlar, sağlıklı bir insanda hormonlar bir değeri normalin üstüne çıkartmaz. Parathormon düşen kalsiyum seviyesini normale getirmek için uğraşır. Yani olması gerektiği düzeyde onu bırakır. Kalsitonin salgılayacak kadar normalin üstüne çıkartmaması gerekmektedir ve sağlıklı bir insandan bahsediyoruz. O yüzden bizim cevabımız hangileri doğrudur? bir ve ikinci öncül doğru. Canlılarda hücre, canlı hücrelerde enerji üretimi oksijenin varlığına göre farklı yollarla gerçekleşebilir. Oksijenli solunum ve fermentasyon olaylarında aşağıda verilenlerden hangileri ortaktır? Enerji üretiminde son elektron alıcısı, enerji üretiminde kullanılan son elektron alıcısı oksijenli solunumda oksijen, fermentasyonların e, etil alkol fermentasyonunda asetaldehit, laktik asit fermentasyonunda piruvat. Yani ortak değil. Substrat üzerine fosforilasyon, evet, ikisinde de glikolizden gelen substrat üzerine fosforilasyonlar. E, zaten fermentasyonlarda enerji üretmenin başka yolu yok. Sadece substrat üzerinde fosforilasyonla enerji elde ediliyor. Tepkimelerde oksijenin görev alması sadece oksijenli solunum için geçerli bir durum. Elektron taşıma zinciri E T S'nin görev yapması bu konuda sadece e, oksijenli solunum için geçerli bir durum. Kemiozmotik mekanizmayla A T P sentezlenmesi zaten E T S'nin varlığıyla alakalı bir şey. Cevabımız Bursa. Aşağıda verilen görselde insan dolaşım sistemine ait bazı damarlar numaralandırılmıştır. Bu damarlarla ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Tokluk durumlarında altı numaralı damarda iki numaralı damara göre daha fazla glikoz bulunur. altı numaralı damar tokluk durumunda arkadaşlar buradaki glikozu karaciğere gönderecek. iki numaralı damarda e, burada glikojen olarak depolanacak glikoz. Glikozun bir kısmı glikojen olarak depolanacak. Daha sonra buradan bu kan toplanacak. Yani doğrudur arkadaşlar. altı numaralı damar tokluk durumunda daha fazla glikoz bulundurur. Bunu karaciğere götürür. Karaciğerde glikojene çevrilir bir kısmı, sonra daha sonra tekrardan dolaşıma katılır. Yani glikoz derişimi glikojen olarak depoladığımız için azalacaktır. Doğru. üç numaralı damarla dört numaralı damarın pH düzeyleri birbirine yakındır. Şimdi burada kalpten çıkan kirli kandan bahsediyoruz. Bunun karbondioksit oranı çok yüksek. Sonra akciğere gidiyor. Akciğerde temizleniyor, yani oksijen, oksijen zengin kan oluyor ve tekrardan tüm vücuda dağılmak üzere kalbe geliyor. E o zaman burada oksijen fazla.
Bunların bunların pH düzeyleri birbirine yakın kesinlikle olamaz arkadaşlar. iki numaralı damarda bir numaralı damara göre daha yüksek üre derişimi vardır. iki numaralı damarda amonyak, amonyak üreye çevrilecek ve bu şekilde dolaşıma katılacak. Ama bir numaralı damar böbrekten çıkıyor. Böbrekten hani üre, üret, üriner sistem yoluyla atılacak olan üre e, böbrekten gitmiş oluyor çoktan. O yüzden doğrudur. iki ve üç numaralı damarlarda karbondioksit bakımından zengin kan bulunur. Doğrudur. Bunlar toplanıp tekrardan e, akciğere gitmek üzere kalpte buluşuyorlar. dört ve beş numaralı damarlar temiz kan taşımalarına rağmen dolaşım yönleri farklıdır. dört ve beş numaralı damarlarda dört numaralı damar kalbe geliyor. beş numaralı damar kalpten çıkıyor. Bunu da böyle yorumlayabiliriz. Cevabımız Bursa. Parankima dokunun hücreleri bitkilerde canlı ve ince çeperlidir. Parankima doku görevlerine göre özümleme, depo, iletim ve havalandırma parankiması olarak sınıflandırılır. Buna göre olaylardan hangileri parankima dokunun görevleri arasında yer alır? E, fotosentez yapma özümleme parankimasıyla ilgilidir. Kloroplast bulunduran hücreler özümleme parankimasındadır. E, bu palizat ve sünger parankiması olarak da ayrılıyor tabii. Terlemeyi düzenleme, e, terleme deyince bizim bitkisel dokularda aklımıza ilk önce e, stoma ve epidermis türevi yapılar geliyor. Ama bu depo, iletim, havalandırma veya özümlemenin herhangi biri e, parankima dokusunda terlemeyi düzenlemiyor arkadaşlar. Madde iletimi adı üstünde iletim parankimamız var. İletim dokudan aldığı maddeleri bitkinin farklı yerlerine iletim parankimasıyla e, ulaştırabiliyoruz. E, cevabım Ceyhan olmuş oluyor. İnsanda böbrek nefronlarında gerçekleşen idrar oluşumu süreçlerinden, süzülme ve geri emilim olaylarından X, Y ve Z maddelerinin durumları şematik olarak gösterilmiştir. Buna göre X, Y ve Z ile gösterilen maddeler hangisine doğru verilmiştir? Şimdi arkadaşlar şuraya şöyle renk değiştiriyorum. Bowman kapsülümüzde süzülme gerçekleşiyor. Buraya nefronun geri kalanı olarak görünüyor. Yani proksimal tüp, Henle kulbu, distal tüp ve idrar toplama kanalı. Hani hepsinin olduğunu varsayarak yorum yapacağız. Mesela burada bu madde süzülmüş, süzüldükten sonra geri emilmiş ve bir daha ilerlememiş. Yani hepsini geri, tamamını geri emmişiz. Şıklara bakıyorum. Su olabilir. Glikoza protein zaten olamaz. Protein süzülmez.
Glikoz olarak kaldı. Bize amino asit de olabilirdi mesela. Şimdi geçelim ikinci Y maddesine. Y maddesi hiç, hiç geri emilmeden, hiçbir e, farklı bir duruma uğramadan atılmış. Bu ne olabilir? Kreatin olabilir, bakıyoruz. Alyuvar, alyuvar zaten geçmiyor. Kreatin ve üre. Ürenin bir miktar biliyorsunuz e, idrar toplama kanalında yüzde elli kadar emiliyor. Buradan direkt C şıkkı çıktı önüme. Ama Z maddesine de bakalım. Z maddesi bir miktar geri emilmiş. Daha sonra hayatına devam etmiş. Tamam, tuz olabilir. Gayet uygun. Cevabım Ceyhan. Aşağıda verilen görselde Türkiye'nin bin dokuz yüz otuz beş ile iki bin yılları arasındaki nüfus piramidi değişimi gösterilmektedir. Buna göre Türkiye'de nüfus değişimiyle ilgili büyüme hızı azalmıştır. Bakalım büyüme hızımız. Büyüme hızı arkadaşlar piramitlere şu alt taban kısmından, yani şurada, yani doğum oranından anlaşılıyor. Doğum oranı fazlaysa nüfus çok hızlı artıyor. Burada bakıyoruz, kıyaslıyoruz. Doğum oranı evet azalmış. Yani büyüme hızı, piramidin büyüme hızı azalmış. Nüfusta azalma yaşanmıştır. Şimdi nüfusta genel olarak bir azalma burada görülmez. Zaten daha, hatta nüfus artmıştır bile. Sadece doğum oranları azalmış. Öyle yorumlayabiliriz. Nüfus artış oranı artmıştır. Nüfus artış oranı yine dediğim gibi şu alt tabandaki doğum oranlarına göre bakılıyor. Burada doğum oranı iki bin yıllarında biraz daha azaldığı için nüfusun artış oranı da azalıyor. Yani daha, daha yavaş artıyor diyebiliriz. O yüzden cevabımız yalnız bir. Esra yaptığı sıralamada hangi iki olan yerini değiştirirse sıralama doğru olur. Şimdi çiçekli bitkilerde tohum oluşumuna bakalım. Polen oluşumu, polen tüpünün oluşması, tozlaşma, döllenme, tohum oluşumu. Şimdi burada hemen bir çiçek çiziyoruz. Şöyle hemen çizdik. Şöyle çiçeğimizi çizelim. Bu erkek organımız, bu dişi organımız olsun. Şöyle. Şimdi burada polen, poleni oluşturduk. Polen geldi. Buraya kondu. Tepeciğe kondu. Tepecikte tozlaşma gerçekleştiği zaman polen tüpünün oluşmasını bekliyorum. Ya tozlaşma olmadan polen tüpünün oluşmasını göremem. Bu iki öncülün bu yüzden yer değiştirmesi gerekiyor. Polen tüpünden sonra da artık döllenme olacak ve tohum oluşumu gerçekleşecek. Yani önce tozlaşma sonra polen tüpünün oluşması gerekiyordu. iki ve üçüncü öncüllerimin yer değiştirmesi lazım.
Aşağıda fotosentezin ışıktan bağımsız reaksiyonlarının şematik gösterimi verilmiştir. Calvin döngüsü verilmiş. Calvin döngüsü ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Işıksız ortamda gerçekleşir. Dakika bir goldür. Burada bir hata var yani. Karanlık evre, karanlık gerçekleşecek diye bir şey yok. Ayrıca zaten ışık biliyorsunuz fotosentezin iki evresi var. Biri ışıklı evre. Diğeri ışıktan bağımsız evre, yani Calvin döngüsü. Yazalım. Bu birinci evre, bu da ikinci evre. Şimdi bunlar tamamen bağımsız mı birbirinden? Kesinlikle hayır. Işıklı evreden ışıksız evreye iki tane molekül geçiyor. A T P ve N A D P H. Bunlar olmazsa ışıktan bağımsız evre çalışabilir mi? Çalışamaz. Yani ışıktan bağımsız evre, yani Calvin döngüsü dolaylı olarak ışığa bağımlıdır. Karanlık ortamda gerçekleşir diye bir şey yok. Fosfogliseraldehit üretilir. Şurada bakalım. P G A L bizim fosfogliseraldehit dediğimiz molekül. Evet, üretilir. Enzimlerin kontrolünde gerçekleşir kesinlikle. İnorganik maddeler organik bileşiklere dönüştürülür. İnorganik maddelerin organik maddelere dönüştürülmesi, burada bakalım. P G A L de organik madde. İnorganik maddemiz de karbondioksit burada. N A D P H molekülü H artı iyonları vererek yükseltgenir. Burada bakıyoruz ne olmuş. N A D P H, N A D P'ye yükseltgenmiş diyoruz. Cevabımız Adana oluyor. Aşağıda kısa gün bitkisi olan kasımpatının çiçek açması için uygulanabilecek farklı fotoperiyotlara ait durumlar gösterilmiştir. Kasımpatı bitkisinin çiçek açması için yukarıda verilen ışık hangi ışıklandırma periyotlarına maruz bırakılması gereklidir? Şimdi kısa gün bitkileri için e, gecenin gündüzden daha uzun olması lazım. Gece büyüktür gündüz olması lazım ve bu gece boyunca hiç ışık almaması gerekiyor. Birincide gündüz daha uzun. iki ve üç arasında kaldım. iki de gece ışık flaşı aldığı için ışığa maruz kalmış. Benim direkt gece boyunca hiç ışık almamam, e, kısa gün bitkisi olmam gerekiyor. O yüzden cevabım Bursa.